Asla geceleri sokakta tanımadığınız biriyle konuşmayın. Eğer onlardan biriyle karşılaşırsanız arkanıza bile bakmadan kaçın. Karanlıkta eve doğru giderken bana doğru yürüyen bir adam gördüm. Ve ona saati sordum. Saat sekiz diye cevap verdi. Sonra bana ürkütücü bir şekilde sırıtmaya başladı. Dişleri çok uzundu. Dişlerini görünce hemen koşmaya başladım. Biraz ilerledikten sonra başka bir adamla karşılaştım. Bana neden koşuyorsun diye sordu. Ona dişleri çok uzun olan ve korkunç görünen bir adamla karşılaştım. Beni gerçekten korkuttu dedim. Adam bana ürkütücü bir şekilde gülümseyerek dişleri bundan daha mı uzundu diye sordu. Ve sırıtmaya devam etti. Karşıma çıkan bu adamdan sonra yine koşmaya devam ettim. Aradan kısa bir süre geçmişti ki başka bir adamla karşı karşıya kaldım. O adam da bana neden koşuyorsun diye sordu. Az önce dişleri oldukça uzun bir adam gördüm ve bu durum beni korkutuyor diye cevapladım. Adam bana buna ne söylenebilir ki dedi.